Evet, karşınızda ünlü soy Fikri, kendisi boğuş şampiyonu, ünlü meydancı.
Mahmud'un kızı da burada okuyordu.
Şu ana kadar on maça çıktı, onu da knockout.
İmam Hatip'e buraya geçti.
Kendisi meydanların piri, meydanların korkulu rüyası.
Ne? Songül değil.
Rakiplerinin onundan sekizini mezarlık, ikisini komalık yaptı.
Orada çocuklar da dedi, annem de abisinin, abisine babasına
Kendisi öyle sağlam ve sert dövüşür ki karşısında rakip dayanmaz.
Dedi sen oraya gideceksin. Abisi babası o abiler asker gittiler ya.
En uzun maçı beş dakika.
Asker deyince dedi baba böyle
Rakip komalık. Fikri efsane boğuşçudur.
Birisi gardiyan
Öyle bir boğuşur ki rakibine aman vermez.
Adana.
Çok boğuşçudur benim oğlum.
Sınavı kazandı.
Yani ben ömrümde böyle boğuşçu kedi görmedim. Rakiplerinin korkulu rüyası. Meydanların ünlü şampiyonu.
Sonra babası dedi ki üçe bir.
Ya, ünlü meydancı Fikri.
Neyse babası babası.
Rakiplerine aman vermez. Bunu gören adeta meydandan kaçmak için kendini parçalıyor arkadaşlar.
Babası sen babasına söylüyor. Şey abilerine.
Mahallemizin piri reisi.